İyi günler. Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Eti Bakır'dan çevreci hamle. Eti Bakır Genel Müdürü Asım Akbaş, atıkların bir ürün olarak tekrar değerlendirildiği bir süreç yarattıklarını belirtti. Döngüsel ekonomiyle pazarlanan bu ürünlerin Türkiye'de önemli bir katma değer oluşturduğunu vurgulayan Akbaş, üç yıl öncesine kadar hiç ihracatı olmayan bir üründen yıllık altmış milyon dolar gelir elde ettiklerini dile getirdi. Bu başarının arkasında Ar-Ge yatırımları ve yenilikçi üretim süreçlerinin olduğunu ifade etti. Akbaş, döngüsel ekonomiye yüzde yüz uyumlu Mardin Mazıdağı yatırımlarına dikkat çekerek, kimyasal gübre yatırımlarıyla sülfürik asidi geri dönüştürdüklerini ve atıkları ayrıştırarak ekonomiye kazandırdıklarını belirtti. Benzer bir projeyi Samsun'da da hayata geçireceklerini ifade etti. Böylece yılda iki bin ton kobalt ve dört bin ton çinko ekonomiye kazandırılacak ve bin kişilik ek istihdam yaratılacak.